Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik, kolay bir tarif yaptım. Evinizde olan bayatlamış kekleri, kurabiye, bisküvileri bu tarifle kolay bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Özellikle çocuklar gerçekten çok seviyorlar. Bu güzel tariflerin devamının gelmesi için de kanalıma destek olmayı, yorum, beğeni bırakmayı unutmayın. Sizi daha fazla bekletmiyorum ve hemen tarifimin yapımına başlıyorum. İyi seyirler. Bugün sizlerle kolay bir tarif yapacağız. Hem de evimizde olan kalmış kekleri bu tarifle güzel bir şekilde değerlendirmiş olacağız, geri dönüştürmüş olacağız. Ben böyle evimde kalan kekleri yenmediği zaman bayatlamasın diye buzluğa atıyorum. Biraz biriktikten sonra da bu e, kimisi truf diyor, kimisi kakaolu toplar diyor. Böyle kakaolu, çikolatalı toplar hazırlıyorum. İnanın çocuklar çok seviyorlar. Şimdi sizinle bu tarifi paylaşacağım. Evde kalmış olan kekleri şöyle ufak ufak robotumuza alıyoruz ve bunu böyle un haline getireceğiz. İçerisinin malzemesi de tamamen sizin zevkinize kalmış. Benim evimde böyle karışık kekler vardı. İçerisine kakao koyacağım. Birazdan size koyacağım malzemeleri de göstereceğim. Şimdi bunu çok fazla doldurmuyorum tabii ki. Un haline getireceğim ve malzemeleri karıştıracağım. Kabın içerisine alacağım. İçerisine ekleyeceğiniz malzemeler tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben şöyle bir çay bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Bir çay bardağı fındık kırığı, ceviz olabilir, fıstık olabilir, fark etmez. Benim çocuklarım bol çikolatalı seviyor. Bir su bardağı e, parça çikolata ekliyorum. Eğer isterseniz siz damla çikolata da koyabilirsiniz. Yine bir çay bardağı üzüm. Burada kekinizin tabi tadına da bağlı, yaklaşık iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekliyorum. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Yine aynı şekilde burada iki yemek kaşığı kadar kakao var. iki yemek kaşığı kakaoyu ekliyorum. Kakaoya ilave ekleme yapabiliriz. Çünkü tamamen renginin koyu bir kahverengi olması gerekiyor. Ve burada bir tatlı kaşığı da tarçın var. Tarçınımı ekliyorum. En sonda süt kreması kullanıyorum ben. Siz isterseniz sütle yapabilirsiniz. Aynı şekilde portakal suyuyla da gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben bu sefer süt kremasıyla yapmayı tercih ettim. Şimdi güzelce karıştıracağım. Süt kremam belki yeterli gelmeyebilir. Ekstradan da süt kreması ekleyebiliriz. Bu tamamen kekin yoğunluğuna bağlı.
Şöyle güzelce bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Bu esnada iyice karıştıktan sonra tadına bakıp isterseniz malzemeleri arttırabilirsiniz. Pudra şekerini arttırabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre, zevkinize göre yapabileceğiniz bir tatlı. Evet, malzemelerimi birbiriyle güzelce karıştırdım, güzelce yoğurdum. Şimdi üzerine streç film örteceğim ve yaklaşık bir saat kadar hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Bir saatin sonunda, e, şekil vereceğim. Kıvamı da şu şekilde yumuşak bir kıvam olması gerekiyor. E, kakaolu toplarımızın. Çok fazla kuru ya da çok fazla ıslak yapmayın. E, hamur kıvamında ya da kulak memesi kıvamında dediğimiz kıvamda olması yeterlidir. Dediğim gibi bir saatin sonunda kendini birazcık daha toplayacak. Şekil vermesi çok daha kolay olacak. Sonra da isterseniz Hindistan cevizine kakaoya bulayabilirsiniz. İstiyorsanız da çikolatayı benmari usulü eritip çikolataya bulayabilirsiniz. bir bir buçuk saat kadar hamurum dinlendi ve birazcık daha sertleşti. Şimdi hamurumdan şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Bir kasemde Hindistan cevizi var, bir kasemde fıstık ve bir kasemde de kakao var. İsterseniz benmari usulü erittiğiniz çikolataya da bunları bulayabilirsiniz. Ben şu an daha pratik olsun diye bu şekilde Hindistan cevizine buluyorum. Yine aynı şekilde fındık, fıstığa ve kakaoya bulayacağım. Bu şekilde yapacağım. Topların büyüklüğü sizin isteğinize bağlı. Ben böyle ceviz büyüklüğünde yapmayı tercih ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok da çabuk bir şekilde, kolay bir şekilde bulanıyorlar. Ben, e, koyu renkli dark kakao kullandım. İsterseniz siz normal açık renkli kakao da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize göre şekillendirebileceğiniz bir tatlı. Şöyle üçünün de görünüşü bu şekilde oluyor. Bütün toplarımı bitireceğim ve size en son halini de göstereceğim. Evet arkadaşlar, bütün lezzet toplarımı yuvarladım. Ben üç çeşit yaptım. Siz isteğinize göre tek çeşit yapabilirsiniz. E, ya da daha önce de söylediğim gibi, e, benmari usulü eritilmiş çikolataya bulayıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Özellikle çocuklar çok seviyorlar. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.